나를 왜 세워놔요?
İçinden düşümden uçmuş yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış yani derinden derinden.
지성이 그거 덕분에 잘할 수 있었는데 이번에 랩 실수한 거 너가 손 안 잡아준 건가?
Aşklar savaşlar şiirden çıkmış yani derinden derinden.
그 때문인가?
Putlar ikonlar evimde belirmiş yani derinden derinden.
마음이 아프죠. 떨어지는 저 별처럼 나도 떨어질까봐. 니한테 저 때문에 무대가
Gidişler köpüşler sokakta yaşarmış yani derinden derinden. Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş yani derinden derinden. Adamlar babamlar ölürmüş derinde yani derinden derinden.
Always find me, yeah?
İnsan özünden düşermiş bazen yani derinden derinden.
I'm not gonna leave you behind. 진짜 미안.
형 왜 미안해요?